Rüyada kanal görmek ne anlama gelir? Bekçiye, devletin mali işlerine bakan kimseye işarettir. Kanal kolaylığa, susuz kanal zorluk ve güçlüğe işarettir. Kanaldan akan su kirli ise hastalığa, mide problemlerine işarettir. Temiz su mutlu ve rahat bir hayata işarettir. Yani bir iş zevk ve verecek konudur. Rüyada içinde su bulunan bir kanal görmek, hayatının önemli bir safhasında olduğuna, kanaldaki su temizse bu dönemi rahat geçireceğine, pis ise sıkıntılı günlere işarettir. Rüyada kanal yolculuğa ve rızkın genişliğine işarettir. Bir kimse rüyada bir şehrin dışında içine doğru bir kanalla temiz su aktığını ve halkın o sudan içerek Allah'a hamd ettiklerini ve kaplarını doldurduklarını görse hastalıklardan kurtulur. Eğer onlar bir şiddet ve sıkıntı içindeyseler Allah onlara ya devamlı yağmur veya yiyecek ya da rızıklarında ucuzluk ve bolluk, genişlik, yaşayışlarında huzur ihsan eder. Kanalın suyu bulanık, tuzlu yahut da kanalın haricine taşar ya da halka zarar verirse salgın hastalıklara işarettir. Bir kimse bir kanalın bostan veya tarlasına aktığını görse, bekar ise evliliğine işarettir. Suyu kanalından çıkararak halka zarar verdiğini görmek bir taraftan halk üzerine gelecek ve onlarda yayılacak kötü ve yaramaz bir habere işarettir. Rüyada kanal bekçiye, muhasebeciye, içinden su akmıyorsa rüya sahibinin işi güçleşeceğine işarettir. Eğer su akıyorsa kanaldan rüya sahibinin işlerinin kolaylaşacağına alamettir. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.